G diyor, check I G'yi kontrol et diyor.
on bin dolar alan siyasetçi kimdir? Mafyadan on bin dolar aylık alan siyasetçi kimdir? Mafyadan aylık
Baba bu nasıl bir şey olmuş ya bu?
on bin dolar alan siyasetçi kimdir? Mafyadan aylık on bin dolar alan siyasetçi kimdir? Mafyadan aylık on bin
Ben söylüyorum. Bence Vıtıcın. Bana öyle geliyor.
Özledim oy oy, gelmedin oy oy, bekledim oy oy, neredesin?
Fotoğraf o kadar piksel ki ilk başta kim olduğunu anlamadım amına koyayım.
Ben sol tarafı zannettim.
Onu söyleyeyim yani. Vestel varmış, Denizbank, Zorlu. Yemin ederim yayını kapatacağım amına koyayım.
Ee, sonrasında Akbank Excalibur sponsorluğunda bir show var dediğim gibi tekrar.
<laughs> Beyler bak bu olay bir ay önceydi, sikerim belanızı ha bak.
Linke tıklayarak yayına
Nereden bileyim oğlum böyle bir olay yaşanınca ben nereden bileyim amına koyayım.
gelebilirsiniz. Öptüm.
Beni bitirmeye bak, beni kendi kitlem bitirmeye çalışıyor, gördünüz mü?
Hepinizi bekliyorum.
Ya ajansa o şey
Abi yok ben, ben bence chatte var kesin ya. Kesin chatte var abi, beni bitiriyorlar abi, ben net biliyorum ya. Nasıl bir edit ya? A- adımı da şey yapacağım, borsa kaplanı. Sercan Eray'a zorla tier list açtırınca Eray mı?
Aynen, evet. Aynen solda bak Atakan abi solda Üstad Kadir Mısıroğlu yazıyor bak YouTube'unda.
He.
Nasıl oluyor?
Oradan aboneymişsin.
İzliyorum ama ne olmuşum izliyorum.
Nasıl? Bu kendi kendi şeyimden mi abone olmuşum?
Evet evet.
Jokrans'a da abone olmuşum.
Ulan Atakan.
Ben bunlara nasıl abone oldum? Dur dur. Nasıl abone olmuşum ben bunlara? Para mı verip abone olunuyor?
Parayla
Hayır kanka, normal izlerken abone olmuşsun demek ki.
İzliyor, izlemişimdir, abone olmuşumdur. Yani ne ne var bunda?
Ya annem sen niye bu videoyu beğeniyorsun? Bak şimdi chatten yazıyor gördüm. Ya hayır, hem benim kız arkadaşım var. Bu bir. İkincisi. Niye ya? Yazıyorum anneme.
Anne nokta.
Anne bu beğeniler biraz sıkıntı bak senin ya. Millet oğlunu uyarır bu konulardan, ben seni uyarıyorum ya. Bak şunlara bir bakalım ya. Vallahi ya millet hani oğlum dikkat et derler ve annemi uyarıyorum ya. Ya bunu ben mi anladım? Diğer videoları ben de yani.
Oğlum bu bak şu Bak bu fotoğraf yanaklar hafif böyle biraz pembelik vardı zaten.
Kanka bu ne ya?
O fotoğrafı hatırladım, bunun kaliteli hali de var. Bu fotoğraf seks sonrası bir fotoğraf. Bak ben onu söyleyeyim. Hiçbir şekilde bunu inkar edemezsiniz. Kahve ve bone. Hatta burada ayak yalamalı bir de yapmışsınız. Bak. Bone'nin biraz şeylere... Bak neden biliyor musun?
Maç bu ya.
Ay-
Ayaklar yalamakta hafif açılmış biraz böyle bak. Gördün mü?
Götten yiyen kahve gibi duruyor ama.
Hayır,
Evet burada götten yiyen kahve. Çok mahcup ediyor harbi.
Bu ne ya? Ali abi.
Özelimizi ortaya dökmeyelim beyler.
Ebo sıkı tutmuyor bu arada beyler.
Nasıl yalancı, yalan.
Abi durun yine.
Ali amca yaktın beni. on sekiz kişilik kadroyu bile almadın beni.
Sağına soluna bak dikkatli ol. Sevdiğinden varsa dikenli yol. Cahil de soruyor diyor.
Ali
Abi Hobbit Emon'un yere yedek kulübesi. Yapacak bir şey yok. Hobbit yani potansiyel yok abi. Yani adamla disiplin denilen bir kavram olursa halledecek de disiplin yok. Ben bana bakmayın oğlum, ben torpilliyim amına koyayım. Beni de almazlar normalde. Asiktir. Ben bugün direkt bu adamım beyler, onu söyleyeyim. Baran kıskanma lan sana böyle videolar yapın. Göt.
Yapıyorlar da linçlettiriyorsun hepsini.
Bu ne ya?
Bu hikayeyi Pamuk Prenses'ten de dinledik oğlum. Yedi tane cüce çakallık yapmış oğlum. Her şeyi biliyoruz oğlum, haberimiz var. Yedi diyorlar, yedi tane çakal bir tane kızı düşürüyorlar. Kızın da biraz kafası güzel, bayılıyor. Kız bayılınca bunlar da niyetleri kötü tabi. Bu kıza kötü şeyler yapacaklar. Oradan prens geliyor. Prens geliyor diyor, siz yedi tane çakal ne yapıyorsunuz oğlum lan diyor burada. Bir tane kız almışsınız diyor oğlum diyor, icap eder falan filan ona diyor siz ne yapacaktınız? O diyor abi bir şey yapmıyor. O diyor biz Diyor sizin amınıza koyarım diyor, hepsine basıyor, tamam mı?
Ya bu ne oğlum ya?
Sonra prensesi öpüyor, uyandırıyor, prenses diyor. Ne yapacaklardı lan bunlar sana biliyor musun diyor. Hey diyor biliyorum diyor. Biz hep beraber diyor grup yapacaktık. Sen niye onları öldürdün lan diyor, namussuz diyor. En sonunda prensesin de kafasına basıyor, bitiyor oğlum. Hepsi bu namussuz prenses yüzünden lan.
Ya Nasıl bir hikaye ya?
Bu neydi oğlum?
Yere biliyor musun?
Seks.
Seks.
Geldi bizim videolar.
Ah siktir. Hızlıca evlenmem, hızlıca susmuyor ya.
Oğlum.
Yok ya.
<laughs> Bunlar evli, bunlara biz karışmayalım beyler.
Bunlar evli zaten.
Araya
Araya girmeyelim, ayıp olur. Gel bunlar evli. Ah siktir.
Oğlum baba gibi işte oğlum, tam evlidir ya amına koyayım.
Moto.
Ben altı, ben bu sefer altıyım arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Ay.
Eray Kefo dinliyor. Eray on iki saatlik yeni sözün inanılmaz. Annem yine beğendiği videoya bak. Tamam abi. Bu ne? Jahrein'den on bin dolar alan yayıncı kimdir? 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 Jahrein'den on bin... Abi Eraycan Erdoğan Kadıköy sokaklarının halkı selamlıyor. Baba bak bunları yapıyorsunuz, ondan sonra diyorlar ki A K P fonluyor bunları diyorlar ya. Ulan keşke fonlasalar da alaydık parayı amına koyayım bari ya. Açmıyorum lan böyle videolar artık. Benim fiziğe ne diyorsunuz peki? Benim vücut o benim vücut Osimhen'e benzemiyor mu chat?
Bizim fenotip.
Muhallebi gibisin ya Eray.
Donat'a benziyor daha çok.
Oğlum erkek.
Ne oluyor lan?
Başladık yine, geldi yine ya. Geldi yine ya.
Oğlum ne zaman lan Eray, özledik lan.
Bu adamla videoya koymayın beni.
Abi, abi sana bir şey göstereceğim. Heh efendim. Ne yapıyorsun lan orada?
Lan oğlum siktirin gidin ya. Asiktir. Bu arada arkadaşlar ee, şey nerede? Bizim editör çocuk yapıyordu bunun videosunu. Artık...
Kanka ben onu yaptırıp intro yaptırdım koydum zaten ya.
Hadi hadi ben de yayın girişini değiştiriyorum artık. Emir Mehmet olması güzel. İmaj açısından güzel bizim için. Lezobit mi? Mehmet Karahan'ın namı diğer Baron.
Hayır bir şey söyleyeceğim Eray.
He.
Niyazi Küçük iplikçilerim değil mi amına koyayım?
Hayır oğlum.
Paralar canım, paralar hazır canım.
Oğlum. Niyazi Küçük mü? Karahan diyerek. Direkt.
Ya Mehmet'le Beyza tek kilo amına koyayım.
Lezya Emir Nergiz mi oldu gerçekten? Abdullah Ö.
Sen Lezya mı dedin az önce?
Lazya dedim oğlum. Tutur atsana Kanks. Gel. T V maçına gidiyoruz baba.
İstesem de dönmüyorsun Allah'ına kurban ya.
Korktum ananı sikeyim ya. Bunu niye attın bunu böyle ya? Pezevenk tıklayacağım biliyordu, o yüzden yapmış böyle. Ha. Nasıl bir edit ya?
Havalıydı ben.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Eray, sana böyle kıyafetler mi alsak lan? Yakışıyor da.
E ama la musica la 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 la.
Yakışıyor da bu arada.
Yine öne çıkartıyor oğlum.
La sua passione è il ballerino Lololo.
Neydi amına koyayım? Önemli hocam. Önemli. Yayın başlıyor.
Kazanırım kural fark etmez.
Sabahki yayında intro istemiş. Hallettim onu abisi. İstiyorsan tasarım yaparım by the way. Enes sağ ol ya valla. Enes galiba ismi. Sağ ol. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Pasif tonunuz yok mu ya? Ana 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 o ne ya? Nasıl ne o ne? Locaste la incarástico. Ura mala ura.
Denk getirmemiz için bizim her türlü bu adamla yapmamız lazım.
Ya ne oldu orada? Ne olmuş olabilir orada sana? Ne oldu ya? Bu ne? Gelen geçen arkadaşların ekibi davet etmeye devam ederse üç ay sonra yolası G T A iki videosunun yorumları babası siz kimsiniz?
Uh, goddamn, how real is this? I know them Harlem niggas gonna be feeling this. East Coast.
Eray Can'ın yeni tarz stüdyo senin hanına benziyor. Oğlum bu ben değilim, bu Sercan amına koyayım bu eşek ya.
Yalan haber oğlum zaten.
Ahmet Türk evlenme vaadiyle kandırdı kırk dört kırk dört ne ya? dört farklı yabancı uyruklu kadın tarafından savcıya şikayet edince Diyarbakır'da yakayı ele verdi. Ahmet Türk'ün de böyle bir potansiyeli var biliyor musunuz?
Var gibi.
Yemin ederim Ahmet Türk'ü böyle bir şeyle karşımıza bir gün gelebilir bak. Ben buna imkan veriyorum, onu söyleyeyim. O ne şuturun?
Fero.
Aa yapmış. elli saniye. Beyler elli saniye okey mi sizin için?
Az gibi ya, ne dedin?
Replay alırsın ya.
Replay alırım ya.
Ama güzel olmuş ha. Burası K N G.
Lan ben yokum.
Ya biz yokuz lan.
Bana yok mu?
Ben Ayberk de yok.
Lan, Lan geçtim vardı
Ben de yokum.
Ben de yokum.
var. Shooter
Yok.
Ya bir de video, video elli saniye bir de.
şunu ayarla ya. Kanka. Ya Shooter- Ya Shooter şunu şey yapsana ya.
Niye geçerek izliyorsun?
Biz de ya shooter ya.
Şunları koysana. Vallahi bunları ben çekemem ya. Vallahi şunları koysana kanka.
Ama ekip o kadar kalabalık ki Kurtlar
var mısın ya oğlum?
Var, var, var.
Vadisi yerine yok.
Asiktir Ayberk fotoğrafa bak lan.
Oğlum amına koyarım lan.
Oğlum Ayberk.
Kim yapıyor? Kim yapıyor?
Amına koyarım, fark etmez.
Foto atacağım. Kim yapıyor foto atacağım.
Shooter.
Shooter.
Tamam güzel.
Ben yokum.
Dur shooter ben de fotoğraf atacağım lan, bana bir nokta bir şey koy.
Shooter ya da atmasam mı ya bu fotoğrafı?
Ya da ben de atmayayım ya.
Neden yayın açmadı günlerle K C P'nin yayınları takılıp Kemal İmamoğlu'nun Facebook şakaları karşı biz mi? Hocam. Oğlum artık dede dede. Bunu öyle kabul edeceksiniz. O artık dede. Abi gözlük havada mı duruyor? Oğlum bu TikTok'u ben ya abi ben bu TikTok'u yapıyorum da kanka yorumlar gerçekten çok kalp kırıcı ya. Vallahi yorumlar çok kalp kırıcı ya. Bak bunu bir düzeltelim oğlum. Bana öyle sağda solda dalga geçmeyin oğlum benimle ya. Bak giriyorum abi kulağın nerede? Abi e, şey nerede? Bir de bu video niye iki milyon izlendi kanka? Bu mu yani? TikTok bu mu amına koyayım? Bu niye iki milyon izlendi ya? Hak, haklı mı? Baksana kanka yorumlara.
Arkadaş...
Bak. Neredeydi onlar? Elan burada yokmuş amına koyayım. Pardon. Biraz ağlama var bende ya. Arkadaşlar geçenki sıralama videosunu Kangal kulakları kesiliyordu ölmesin diye. Orospu bir de bin like almış kanka. Abi kulakların hala yok. Boyundaki tasma linki. Bu ne kanka? Ayıptır ya. Vallahi ayıptır, günahtır ya. Bu olmaz böyle.
Evet seyirciler, benim mekan bu da. Taş, kaya, beton, çimento. Bak güzel kız. Maşallah maşallah maşallah. Sen niye böyle taş, taş gibisin? Ben biliyorum. Allah sana böyle yarattı.
Bu nasıl bir videoydu ya?
Ben bir, birini bayıltmak zorunda kaldım.
Neden neden?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya?
Kanka açıklayabilirim. O- oyun bu.
Kanka açma açma.
Şey Oyun oyun.
oyun oyun.
Biz oynuyoruz bayağı bu arada.
İndim dere ırmağa oynanayda.
Bu ne ya? Bad boy, bedel ödendi, mafya babası, e-sporcu, yeni hesabım, yakışıklı AK Partili, M K hayranı, ünlüyüm, hayranlarım çok, doktor evime hastam çok. Böyle bir biyo lazım gibi ya.
Sarılmayı bekleyenler kurtulmayı hak etmez. İleri
Ebo bence var ya, edit dünyasında yaşıyor beyler. Bak ben size söyleyeyim. Bu adam kafayı yedi ya. X açıldı mı?
Kontrol ediyorum. Ee, giriliyor.
He. Alsana şu fotoğrafı. Oğlum bizim grup mu kapandı beyler?
Ne grubu?
He. Yayında guzguz gir girilince benim surat. Niye ya guzguz ni- sevmiyorsunuz mu ya? Niye bu guzguz? Niye böyle bir tepki aldı guzguz ya? Abi hayır ya, sıkmadın ya, manyak manyak konuşmayın, guzguz olur mu ya? Beyler son aldığım duyuma göre Eray'ın son bir saatte kullandığı markalar Espresso Lab, Ülker, T R T, E T S Tur, D N R, İdefix, ben daha izlemem aga. Bunların aynısını nasıl bir saat içinde kullanmış olabilirim ya? Ah siktir! Smackdown'dan daha gerçekçi vuruyorlar lan en azından. Bu ne Azal? Bu ne?
Bu ne ya?
Intro mu?
Baba siz mesaj mı veriyorsunuz buradan? Ben anlamıyorum sizi ya.
Şu an yayına gidiyor sesim. Bir daha ağzından bir küfür duyarsam, o şerefsizler gibi olursan seni bu takımdan bırak kovmayı, eve kadar doya doya seni götürürüm. Duydun mu beni? Bir daha kimseye ağzına...
Beyler bu olay ciddi mi? Ne bu?
Evet.
Ha.
Çok büyük yanlışlar yapıldı abi mezarcıya.
Okum hoş geldin canım. İyi. Şunun abi ya şunun uy, şuna lan oğlum.
Minik mi bu? Ama makas atıyor, ciddi bir iş.
Ben minik olduğunu yeni fark ettim ha.
Ya. Olaylar biraz daha devam ederse bizdir mi? Al buradan ilaç al. Molotof alalım.
Oo bugün Left four mu?
Tank var, tanka molotof atmanız lazım. Abi bir dakika, sikeceğim şimdi Left four'da, ben içeri alacağım. Sen bana hala oyun mu diyorsun ya? Beyler bu tüp varsa burada burası problemdir, onu söyleyeyim. Molotof da var. Yarrağı yedik, burada tank geliyor. Ee, tank geliyor, tank geliyor. Molotofları getirin. Ee, benzin aldım. Benzin aldım. Gel lan lan.
Eray sen de harbiden var ya.
Diss şarkımı umarım beğenmişsinizdir. Buradaki bütün YouTuber'ları seviyorum. Sadece bir diss şarkısı olarak yaptım.
Tamam bunları böyle atalım bundan sonra. Ah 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 ah. Ee, ilaç al, ilaç al buradan, ilaç al. Hacı ben ger gerçekten deliyim galiba ya. Oğlum girdik ya bak hemen duygu bak Reddit'e döndürdünüz yine, duygusallığa bağlamayın yine ya. Hobbit Emon'un boyu kaç? Boy ve iki arasında yaklaşık altmış ile yüz yirmi santim, başka yerlerde fazla bile yazmışlar.
Karakteri sizi al lan önümden. Alsanız şu fotoğrafı. Şu karakteri sizi.
Bogot hoş geldin bro. Erayların dramayı gördün mü? Ne oldu?
bak, bak bak ya ya.
Ya, hayır ya. Hayır ya.
Karıştırmışlar bak.
Lan?
Niye stun yedi bu adam ya?
Eraylarda kıyamet. Eraylarda kıyamet koptu falan yazıyorlar bak chat'e.
Ne oldu?
Ekip G G.
Ekibi dağılacak. Ekip içi kavga. Anladın.
Baba o gülümse.
Güzel güzel başarılı. Ne söyledim bu ekip yarra.
Bak bak şu gülüme bak bak. Evet.
Ekibi dağılacak. Ekip içi kavga.
Vatan gülüşü.
Gururlu bakış bak.
Ananı sikeyim. Daha kaç bir hafta önce mi ne söyledim bu ekip yarrağı yer diye. Abi çok insan
Bir de şey yazmış, Eray'ı attılar.
Var ya. yetmiş beş kişi ekip yaparsan.
Ha doğru diyor adam.
Ne mi uğraşacağım
Hediye bir şey hediye.
Da ben çocuğun çocuğun beden.
Öyle bir şey olmaz ki ya.
dört senedir bitmek bilmeyen linç girişimi, ekip içi kaoslar, verdiğim içerik fikirleri, elimden gelince herkesin yanında olmaya çalışmam ve daha nicesi. Herkes her şeyi kabullenebilir ama ben bunu kabullenemedim.
Bak yirmi sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz. Haber
Baran mesela bunu yaptın ya yine kanka bir şey oldu yani. Hani gerek yoktu, anladın mı?
Aynen kanka yine bir ekstra bir tepki.
Kötü bir şey demedim ki oğlum.
Türkiye'nin hem milli gururu hem de milli nefreti olmayı nasıl
Acaba bak bu video komik de bu videoda bu adama bu söylenmez.
İşte ben şu an ben, benim bu.
Hem de milli nefreti.
Milli nefret ne demek amına koyayım ya?
Nasıl becerdiniz?
Abi milli nefret nedir ya?
Ama böyle.
Ben terörist miyim?
Ben terörist miyim ya?
Ya halkımız gene doğru olanı buldu. Halkımız gene doğru olanı yaptı. Halkımız kendine yakışanı buldu gösterdi. Hadi yürü git lan. Defol git. Al meşaleni.
Adil kesin yine Tokat'a gidecek ya.
Bin dolar alan
Üsttekine gelsene yere miniye.
İstekine gelsene.
Kanka bak şu buruna falan bak ya. Abi ben bunu çocuğu döveceğim kanka. Vallahi döveceğim ya.
Kanka. Patladım amına koyayım.
Mafyadan on bin dolar aylık
on iki saat yayın açmayan yayıncı kimdir? Baran Kuş.
alan siyasetçi kimdir?
Sen.
Mafyadan aylık on bin dolar alan siyasetçi kimdir?
Baran Kuş.
Sen.
Mafyadan
Baran Kuş. Bu ne oğlum, ne yapıyorsun ya?
Hazır mıyız arkadaşlar akşam amına koymaya ortalığı?
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Bizde böyle baba, bizde böyle.
İşte böyle bir yayıncı.
<laughs> Kendine iyi bak. Aa, hiç üzülmedim oradan, devam. Bu ne oğlum ya? Her şeyi atmışsınız buraya yine ya.
Verdade esportiva.
Her kızına mı yenmez?
Ya bu ne ya?
Her yaştan kişi porno izliyor. Porno bitmiyor, sikip inmiyor. otuz bir çekmeyen bunu bilmiyor. Sik hep taş gibi, ne yapsam in? Taşaklar iri, elim gitmiyor. Johnny Sins'in bile böyle sikiyor, bana dinliyor. Sanın siktir bok baba sikiyor, kanı inmiyor.
Siktir git, ne yaptın buraya, mal mıdır nedir ya?
Öl ya.
Doğru. Zaman zaman yalnız kaldım. Çok böyle
Mesut Özil Espresso Lab'a gitmiş. T S C abla işime dedim. <laughs> Oo, Kok kırk bir abonelik. Çok teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın. Neye gülüyorsunuz? Piş... Oğlum senin bu fotoğrafın ne ya? Abi bir dakika oğlum bak ben sikecekler bu sefer harbi beni bak. Zaten Kokcum. Çok teşekkür ederim.
Mesela böyle.
Dört, dört tane daha atsın da şey olsun lan, B C değişecek.
Bin tane alsana bir tane. Bak Ahmet abinin ben gördüm. iki bin tane abone hediyesi var. Alsana.
Sekiz.
Eray.
Ha.
Maça gidiyoruz mu?
He?
Maça gidiyoruz mu?
Ne maçı?
Derbiye.
Gidiyor. Fenerbahçe Galatasaray maçına gidiyoruz oğlum.
Eray bilet alsana bana da.
Geliyor mu ben de?
Sana bilet kalmadı kanka.
Ben geliyorum mu?
Ben geliyorum, ben seni ayarladım.
Lan ben?
Bak sen, ben, Sejo, Ferit abi gelmiyor. Bir tane yer var, onda bir kişiyi seçeceğim. Chatten mi seçsek ekipten mi?
Be- Oğlum lan derbi Galatasaraylıyım.
Şey chatten chatten.
Oğlum hayatımda hiç maça gitmedim Eray'la.
Chatten mi? Bana ne?
Chatten artı on sekiz İstanbul içi.
Kanka maça gitmedin de sen maçı izlemeyeceksin. Gelip orada story atacaksın. Ben o yüzden biliyorum.
Lan siktirin gidin, evde maç izlerken hepinizden fazla izliyorum.
Sen.
Hadi oradan.
Lan sen kendin söylüyorsun bunu. Herkes telefonla oynuyor da.
Dur, dur, Dur bir düşünelim bunu. Bu ne ya?
Kesin.
<clears throat> Baran
Kanka order benim yayınıma boxer'la geldi.
Niye?
Ne bileyim.
Senin yeni geçti koridordan da öyle yürüdü yani biri kapıya
Koridordan evet, koridordan da öyle yürüyüp geldi.
Oğlum bu hep buraya aynı şey atmışsınız. Chat bak şurayı bir kullan, aktif güzel kullanın şurayı ya.
Herkes tier list.
Maganda amına koyayım ya.
Gerizekalı ya.
Kanka Emir ne olur oğlum sen bana niye ayarlamıyorsun lan Emir bunu?
Lan ayarlıyoruz ayarlıyoruz, özel server kuracağız.
Ne zaman?
Ne yiyorsun? Furkan ne zaman?
Bugün yaparsanız ben vallahi üşenmem, bunu ilerleyen saatlerde kurarım ha.
Furkan burada mı?
Furki. Furki.
Furkan Metin ikiye başlamış ya raydık.
Eray on, Eray on ile beş bin arası. beş bin amına koyayım o, o kok.
Attığım şey gördün mü?
Ne attın?
Assetto'ya Peugeot beş yüz sekiz eklenmiş.
Nereden attın?
A beş yok. Gruba atmıştım, görmedin mi?
Hayır. Benim araba niye yok?
Bak atıyorum sana. Senin arabada var bak bekle.
Ha beş bin sub atmaz değil mi?
beş bin sub atar ya.
Ee, bak
beş bin sub kaç para yapıyor kanka?
beş bin sub mı?
Evet.
Oha.
Ee, yirmi beş.
Bak bana all stream atsana kanka. on bin tane.
yirmi beş bin dolar.
Attım Eray ikimizin arabayı da.
Ya kanka siktir git ya.
Söylemeseydik onu.
Kanka benim arabanın rengi bu değil ya.
Bu eklemi, evet,
Renk renk değişiyor zaten oyunda.
Harbi mi diyorsun?
Bunu eklenecek, bu eklenecek.
Evet de keşke bunu söylemeseydik.
olarak. Niye?
Niye?
Sürpriz olsaydı.
Furkan, o mikro... Furkan sen kaç yaşındaydın?
on dokuz Aralık'ta yirmi.
Ben sana Aralık'ta yirmi... Tamam.
Ne dedin amına koyayım ya?
Senin bu ses tonu niye böyle kanki?
Ne bileyim ya, mikrofon bozuk biliyor musun?
Arasana benim telefondan. Var mı senin numaran bende? Yok benim senin Benim var.
Ya yok.
Ben sana numaramı veriyorum. Arasana beni be.
Ne alaka ya?
Ara beni be.
Tamam.
Al bu numarayı ara. Bakayım orada sesin nasıl? Yalancı piç. Senin büyük ihtimal sesin daha ince büyük ihtimalle.
Numaranı chat atayım mı?
Atma onu.
Sen yarrağı yedin ya.
At bakayım bir.
Ay at değil, at
Çete mi?
Yanlış.
değil. Ara ara.
Ara ara pardon, at ne amına.
Atsana. Alsana şu fotoğrafı.
Arıyorum. <laughs> Dur.
sıfır beş kırk beş sen misin? sıfır beş kırk beş sen misin?
Yazdığım
sıfır beş kırk beş sen misin?
Oo kulaklık kapalı o.
Alo.
Misin?
He?
Kim?
Ne kim? Konuş bir. Pazartesi, salı, çarşamba de.
Ses hiç değişmedi ki ama.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Lan siktir ki ses çok değişmiş sanki pezevenk. Mikrofonu öyle diyor.
Kalınlaştırmaya çalışıyor bir de onu yakaladın mı?
evet,
Numarayı sileyim de. Sil lan benim numaramı. Furkan.
Chat'e atıyorum.
Hayır sil benim numaramı. Şaka lan şaka, ara ara da da. Gece arama sakın. Gece arama bir de saat e, öğlen üç gibi falan arama.
ne zaman
Abi vallahi adamlara konuşacağım.
Alan siyasi
Sözde bugün konuşacaktım da.
Oğlum biz bugün oynamayacak mıyız şimdi?
Abi ben şey
Oğlum siz benim yayınlarımı var ya bilerek böyle sabote etmiyorsanız ben piçim amına koyayım. Assetto oynayalım diyorum. Assetto oynamıyoruz. E T S oynayalım diyoruz. E T S oynayalım diyoruz. Emir diyor ki ben oynadım diyor. Kötü diyor. Kesin çok güzeldi amına koyayım.
Yok abi.
Hayır ya.
E T S kötü. E T S cidden kötü. Bak birkaç saatim var E T S'de. Öyle diyeyim.
şu, Şu Twitter'a yarın adam akıllı videolar atın, benim canımı sıkmayın.
Oo.
Eray, ee, bağış muhabbetini bir düzelsin arkadan la.
Oğlum
Oğlum biz nereden bağış alacağız harbiden ya beyler?